Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Ne seçsek? Bunları alalım. Çift hesaplaşma diyelim. Search'ten çıkalım. Rico. Seç. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bugün oynadım. Omega'yı açtım, 12 yazdı. Sizde yazdı mı? Ha? Al kanki. Gelme gelme gelme. Oradan gelirsen tat tat. Gelme. Bir anda önüme çıkacaksın diye korkuyorum. Orada Jessie var. Evet. Gelme gel. Hayır. Hadi kanka. Hayır hayır, yakalama. Ölme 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 ölme. Ya. Kori niye ne yaptın? Beşinci olduk. Peki Surge seçelim. Ben Surge'ü 12'den yazandan çıkardım. Rico'yu da. Bir de Penny çıktı. Hadi hadi gelme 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 gelme. Al şunu işte bu. Ne oldu ya? Çok kötü oynadık. Niye bana her zaman videolarda şanssızlık geliyor? Bu ne ya? Arkadaşlar bugün iki video çekeceğiz. Yani iki oyun. İnşallah kimse gelmez. Hadi gel hadi hadi hadi. Neyse ben gideyim şuraya.
Bir o ölüyor, bir ben ölüyorum ve ya bu ne ya? Ben tek hesaplaşma oynayacağım valla. Hatta başka bir şey. Temizlik var. Elmas kapmaca, savaş topu. Soygun. Şimdi ne seçsem ya? Soygun değil. Search değil. Kim olsun?
This is too easy. And beauty.
Colt. Colt abi.
Time for trouble.
O ne ya? Anicika. Gel gel. Ha, orada da Colt var. El Primo gelme. Allah'ım. Gel gel gel. Allah'ım yarabbim. Gel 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 gel. Bu maç bitince ikinci oyuna gideceğiz. Oh. Gelme. Kimse gelemez. Hayır. Ya şuna bak git Bak gıcık ettim. Gelme gelme.
Sorry, noob.
Sorry. 1 dakika 20 saniye kaldı. Alın size, alın size, alın size. Onlar 84, bizim 57. Yenileceğiz gibi. Ya bugün bana bir şanssızlık hem de şanssızlık mı düştü ya? Aa, şanssızlık dedim, 45'e 48 oldu. Ama yeniliyoruz hala. Aa, 41 olmuşlar. Ne ara? Ya hiç görmedik Shelly seni ya. Seni şu an göremiyorum. Doktora gitmem lazım herhalde. Ya gelmeyin. Kardeşim gelmeyin gelmeyin. Gelin şuradan. Hayır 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 hayır. Hayır maç bitmiş. No.
Arkadaşlar ikinci oyuna geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Roblox'ta Fragverse. Başlayacağız şimdi. Atla diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlı Savaşı. Mavi oldu. Ben eskiden oynuyordum bu oyunu ya. Ha, ne diyorsun? O sesini kıs. Aa! Geliyor. Gidiyor gidiyor bak, gidiyor bak bak bak. Gidiyor gidiyor gidiyor. Kaç kişi gidiyoruz ya? Burası nere? Hala bizim yer. Buradan çıkalım. Burada burada. Burada burada. Burada. Ha, öldü. Kimmişsiniz siz? Bak burada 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 burada. Bak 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 bak. Şuna bak. Burada gitti. Kimse gelemez buraya. Aa, 3-0 yeniliyormuşuz. Allah'ım yarabbim. İnşallah kimse gelmez. Bak geldi geldi geldi. Ah, al sana, al sana. Al sana. İşte ne oldu? Öldüm böyle. Gelemezsiniz buraya. Oradan birisi mi geliyor? Ne ateş ediyorsunuz? Korkutacaksınız beni. Kimse gelmesin. Tam şu karşıda. Aha geldi geldi geldi. Geldi. Sen nereye gidiyorsun? Bak gelme yine. Kanki sen burada dur. Genelden o adamda iyi silah var. Gelmeyin dedik. Aha füze attı. Füze yolladı. Vallahi adamda füze var. Biz gittik. Yandık bittik. Kül olduk gittik. Aha öldürdü. Seni gidi seni. Nereye kaçıyorsun sen? Ben buradan çıkacağım şimdi, senin önüne düşeceğim. Nereye gitti bu? Buradan gidelim. Buradan geliyorlar herhalde. Yok gelmiyorlar. Benim kafa karıştı. Nereye gideceğim? Çok kafa karıştı benim. Aa! Buradan çık. He bak buradan geliyorlar. Siz nereden geliyorsunuz ha? Kim burada? Gelmeyin bak gelmeyin.
Oradan geliyorlar. Bir yerden gelecekler şimdi bak. Ya bir ateş etmezseniz. Kırmızı kazanmış ya. Inga alacağım. Laboratuvar, kale, kale değil. Kale 6 oy, laboratuvar 3 oy, çöl 2 oy. 2 2 6 2 6 2. Hadi kale olsun. Yes kale. Ben mavi olacağım. Evet. Şimdi 4'e 3. 5'e 5 oldu. Evet. Na, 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 na. Orada. Şurada. O zaman oraya doğru kazacağız. Buradan kazmışlar. Kim kazdıysa artık. Bizimkiler kazmış. Kazın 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 kazın. Durmadan. 30 30 30 30. İnşallah arkamızdan bir kız çıkmaz. Şşt, ben sizdenim, ben siz. Ha, buradaymış. Çıkın çıkın çıkın. Siz kimin bayrağını oluyorsunuz? Bizim takımdan olanların hepsi bu takıma gitmiş ya. Fiziko. Bak bizim takımdaydın. Niye onların takımına gittin? Nakullü. Bizim takımdaydı, onların takımına gitmiş. Bizi bırakmışlar ya. Ha, burada değildi. Nereden gitmiştik biz ya? O zaman buradan gittik. Buradan gittik, buradan gittik. Burada yol yok. Burada çatışma başladı.
Makulü bak bizi bıraktı gitti. Bunu bilmiyorum valla. İşte herkes çat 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 çat. Kaç oldu? 1-0. Tam kırmızı takım bayrağı aldı ya, anladık. Bak gelme. Gelme, sen kime geliyorsun ha? Kaç kişi oldular siz? Kaç kişisiniz? Çok gıcık oldum bunlara. 2-0 oldu. Burada Osmanlı Savaşı çıktı. Bismillah. Dalıyorum. Hayır bismillah. Hayır. Çok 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 çok. Biz tek kaldı, ne yapacağım? Aa, arkada adamlar varmış. Bismillah. Öldü mü? Ne oldu ya? Oyun takıldı. Buradan gideceğiz şimdi. Ne yapıyorsun kardeş? Neler oluyor hayatta? Bismillah. İyi. Adamları gıcık ettik. Bak bu gıcık oldu mu? Kılıcı alalım, burada bekleyelim. Buradan gelmeyin. Gıcık ettiler. Bismillah. Çıktı oradan. Kanka arka. Hayır, bizden bir tane kırmızı geliyor. Bu ne ya? Uf. 2-0 oldu bugün. Bana şanssızlık geldi ya. Arkadaşlar bu arada Roblox'tan iki tane oyun oynayacağız. İkinci oyun ismini tahmin edin bakalım. İpucu araba oyunu.
Düt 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 düt. Ya gıcık oldum şunlara. Her yerden bir kırmızı. Bu ne ya? Artık kırmızı renkten gıcık oluyorum. Hala buradan çıkıyorlar. Geliyorlar. Bak hala geliyorlar. Üstüme üstüme gelmeyin. Bak bu kız çok gıcık etti beni. Ben şu an burada snipe. Ya diyecek bir şey yok vallahi. Kızın elindeki ne acaba? Aa, benim param yetmiyor ki hiçbir şey. Bunu takalım. Neyse takmayalım. Bunu çıkartalım. Bunu takalım. Evet, bu kadar. Çıkalım. Şimdi tatlı dotot tatlı dotot. Koş koş koş. Şu kırmızı adam var. Bak bir yerden çıkacaklar. Bak çok gıcık ha. Bu tüfek kaç TL ya? Ben de alacağım. Gıcık etti beni. Böyle olur. Ben yokum vallahi, ben o yiğit değilim. Yani benim ismim neydi ya? Keldoğlaş. Dinlettim böyle bir şarkı var. Oh, küçük oldu. Bismillah, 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 bismillah. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bak, bak, çıktı, çıktı. Buradan, burada, adam burada, adam burada. Oo, milyoner. Milyonermiş. Çok milyonersindir. Oh. Ya niye buradan kazıyor acaba? Çok merak ediyorum.
Biz bir tane bayrak bile alamadık ya. Onların mekanına gittik ama alamadık. Tek giden benim herhalde. Abi üçüncü bayrak gelmiş ya. Şu milyoner var ya. Çok iyi oynuyor adam. Arkadaşlar Roblox'tan ikinci oyuna gideceğiz şimdi. Ben buradan gıcık oldum.